Yeni başlayan bir YouTube kanalıyız. Abone olmayı unutmayın. UFO'lar gerçek mi? Bilimsel ve tarihsel bir analiz. Bu tarz bilimsel içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. UFO'lar gerçek mi, algı mı? Gökyüzüne baktığında hiç anlam veremediğin bir ışık ya da hızla hareket eden bir cisim gördün mü? İnsanlık tarih boyunca böyle olaylarla karşılaştı ve merak etti. Acaba yalnız mıyız? Bugün UFO'ları, yani tanımlanamayan uçan cisimleri, bilimsel bir gözle ele alacağız. UFO'ların gerçekten dünya dışı varlıklarla bağlantısı olabilir mi? Yoksa açıklanabilir doğa olayları mı? Gel kanıtlara birlikte bakalım. 1. UFO kavramının kökeni ve ilk kayıtlar. UFO'lar sadece modern çağın bir ürünü değil. Antik çağlardan günümüze kadar insanların gökyüzünde gördükleri ilginç nesneler hakkındaki kayıtları var. Antik Mısır. 15. yüzyılda yazılan Tulli Papirüsü, Firavun döneminde gökyüzünde garip, parlak disklerin görüldüğünü anlatır. Orta Çağ resimleri. Bazı dini fresklerde bulutların arasında uçan daire benzeri cisimler resmedilmiştir. Kenneth Arnold olayı, 1847. Modern UFO çılgınlığını başlatan olay, Amerikalı pilot Kenneth Arnold'un Washington semalarında sıra dışı hızla hareket eden diskler gördüğünü söylemesiyle başladı. Ama unutma, tarihsel kayıtların çoğu doğa olayları veya sanatsal hayal gücüyle açıklanabilir. Fakat bazı olaylar hala gizemini koruyor. 2. Resmi kaynaklar ve UFO olayları. UFO gözlemleri bilim dünyasında ciddiye alınan bir konu olmasa da bazı devletler ve kurumlar resmi olarak bu olayları araştırdı. Blue Book Projesi 1929. ABD Hava Kuvvetleri tarafından başlatılan bu proje binlerce UFO raporunu analiz etti. Sonuç olarak büyük bir kısmının doğal ya da insan yapımı nesneler olduğu belirlendi. Ancak yüzlerce vaka açıklanamadan kaldı. Pentagon'un 2020 raporu. ABD Savunma Bakanlığı'nın yayımladığı belgelerde bazı UFO olaylarının tanımlanamayan hava fenomenleri olarak sınıflandırıldığı açıklandı. Fakat hala dünya dışı yaşamla doğrudan bir bağlantı kurulmadı. 4. 3. UFO'lar için bilimsel açıklamalar. UFO'ları açıklamak için birçok hipotez var. Bunlardan bazıları şunlar. 1. Doğal fenomenler. Atmosferde oluşan ışık oyunları. Halka şeklinde yıldırımlar, yanılsamalar ve optik illüzyonlar. 2. Askeri teknolojiler.
Gizli askeri projeler ve deneme uçuşları. Yüksek hızda hareket eden dronlar 3. Psikolojik etkenler. Beynimiz gördüklerini anlamlandırmaya çalışırken bazen yanlış çıkarımlar yapabilir. Toplumsal psikoloji. Bir kişi UFO gördüğünü iddia ettiğinde çevresindekiler de benzer şeyleri görmeye eğilimlidir. Tür. Peki uzaylılar gerçekten bizi ziyaret ediyor olabilir mi? Bunun cevabını vermek zor. Evrende yalnız olmamız ihtimali oldukça düşük. Ama neden hala net bir kanıt göremiyoruz? Drake denklemi. Astronom Frank Drake'in ortaya koyduğu bu denklem, evrendeki uygarlıkların sayısını tahmin etmeye çalışıyor. Eğer evren bu kadar büyükse neden hala dünya dışı varlıklarla iletişime geçemedik? Fermi paradoksu. Ünlü fizikçi Enrico Fermi'nin sorduğu büyük soru. Eğer dünya dışı uygarlıklar varsa neden henüz onlardan haber almadık? SETI projesi. Dünya dışı yaşamı aramak için bilim insanları yıllardır radyo dalgalarıyla uzayı tarıyor. Henüz kesin bir sinyal almadık. Ama bu yalnız olduğumuz anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Sonuç? UFO'lar gerçek mi? Evet, UFO'lar gerçek. Çünkü gerçekten de tanımlanamayan uçan cisimler görüyoruz. Ama bunlar uzaylılar mı? Kesin bir kanıt yok. Büyük ihtimalle çoğu doğa olayı, askeri araçlar veya yanlış algılar. Bilim gelişmeye devam ettikçe bu sorunun yanıtına daha da yaklaşacağız. Belki de bir gün gerçekten dünya dışı bir ziyaretçiyle karşılaşacağız. Ya da belki de zaten buradalar ve biz farkında değiliz. Peki sen ne düşünüyorsun? UFO'ların dünya dışı yaşamla bağlantısı olabilir mi? Yoksa tamamen yanlış anlaşılmış olaylar mı? Yorumlarda fikirlerini paylaş. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.